Oy, no change bakalım alabilecek mi win?
Ring inşallah.
İlk round. Oy öldü. Kim o? Çakal ne yapıyorsun lan? Ha? Pusuyor tabi. Oğlum senin işin bitti, taktiğini buldum seni. Görürsün lan.
Gel abla gel, domatese gel gel.
Oha! O ne lan? Pazarcı dayı geldi.
Kilo 1 milyon, patatesin kilosu 1 milyon.
<laughs> Düttürürü, dürürürürü, dürürüt, dürürürü. Telife girmesin diye şarkıları artık ben söylüyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle beraber pro yarışına devam ediyoruz. Pro yarışı mıydı lan bunun adı? Evet. Pro yarışını bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar. Katıl butonundan zengin abone olanlarla beraber endgame oynuyoruz. En çok win alan tam tamına 1000 papel ödül kazanıyor. 2 haftada bir yapıyoruz. Sizler de katılabilirsiniz. Fakat videoya geçmeden önce sizlere yeni Fortnite ürünlerimizi gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikonik sivitimiz var, GBP ürünlerimiz var, tişörtlerimiz var, balık var burada, Black Knight var, Aura var. Eğer almak isterseniz açıklamadan gidip satın alabilirsiniz arkadaşlar. Samet Parlak 10 koduyla da %10 indirim alıyorsunuz. Ve son olarak da içerik mağazasındaki bu kostümleri alırken sağ alttan buraya, aha kodum bitmiş, Samet Parlak yazarak bana destek olmayı unutmayın.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin.
Hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Sadece bana destek olmuş oluyorsunuz. Yani gençler yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, bugün pro yarışına tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Bir win alayım da kolay olsun.
Gördüğünüz gibi kimler var hemen sayıyorum size. gbp Rings, Asmonis Best, Hakan Lazer var, Alon Dark, Ato, FN, Oksigen, Emo, Samet Parlak, Halley Ali. Halley Ali ne lan? <laughs> Mevcut değil. Bu nasıl nick lan? No Change var, Berat var, Forozon var. Evet gençler, başarılar diliyorum. İyi olan kazansın diyorum.
Teşekkür.
Tamam da
Öldüreyim mi birinizi?
Samet abi sen oyna ya. Bak gözünü seveyim oyna.
pusuyorum ben.
Oynayayım mı?
Oynama.
Oynama oynama oynama.
Ciddi oynarsan fena yaparım biliyorsunuz yani.
Bilmez miyiz abi?
Editlere bak be, mükemmelim ya. Hadi bakalım Harley Quinn. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizde böyle.
Abi niye yapıyorsun?
Ya no change.
Kim yaşıyor? No Change yaşıyor herhalde. No Change yok ediyor yine birilerini.
Yok abi ya, beni öldürdü.
Rings ya.
Iceman alamazsan kötü olur ha.
Harbi bu arada.
Kim o tarayan uzaktan?
Memo abi.
Ne oldu?
<laughs> Sıçan abi sıçan.
Emo ne oldu, aldın mı? Oha Hakan ya, o kadar vurdum tek attı. Pampa güçlüymüş. Neyse izlemeye devam et. No Change seni izliyorum. Bir şey söylemek istiyor musun kameraya? El salla.
Selamun aleyküm. Adım Azrail. Soyadım
Aleykümselam Bilal emmi.
Evet. No Change'e film teklifi gelmiş. Hangi film? Onun reklamını yapalım.
Koparan İskender.
Toz koparan İskender mi? Oğlum sen orada ne yapacaksın? <laughs> Toz mu koparacaksın?
Yay atacağım. Yay atacağım.
İskender yiyecek.
Ne yapacaksın?
İskender yiyecek.
Ok atacağım. Ok atacağım.
Ok mu atacaksın?
Tozu koparacak abi.
Peki sürekli mi, bir bölümlük mü?
Sürekli sürekli devamlı.
Oo. Artık beni de çağırırsın ha sete.
Abi no change.
Bir gün video çekeriz.
Olur.
No Change sen sette ve Fortnite oynamayı unutursun la.
Zor diyorum. Çok iyi ya. Abi böyle bir yandan PC'yi getirmiş yanına.
Oha, sette Fortnite oynuyor.
Laptop alacağım ben.
Abi böyle hemen bitiyor direkt Fortnite'e geçiyor.
Laptop alacağım.
Oy, No Change bakalım alabilecek mi win?
Ring aldı.
İlk round. Oy öldü. Kim o?
Aa yok.
Ben aldım abi.
Oğlum bu Rings hep ilk elleri Rings alıyor. Ne oluyor?
Abi
Arkadaşlar görüyorsunuz Ümit Karan'ın oğlu kendini bayağı geliştirmiş. Menemen Spor'da zaten kazanmış. Bayağı iyi gidiyor. Helalliyoruz 1-0. Bilseydim dünyanın zor olduğunu. Alondar kanka hakkını helal et, öldürdüm seni. Oğlum bu Rings'in nasıl win aldığını ben anladım.
Pusuyor değil mi?
Çakal ne yapıyorsun lan? Ha? Pusuyor tabi. Oh!
Nereden biliyorum? Çünkü beni de arkaladı ya çocuk.
Pusuyorum abi.
Rings oğlum senin işin bitti, taktiğini buldum senin, görürsün ha. <laughs> Çakala bak.
Öldürürüz ha baba.
<laughs> Ulan ben ne diyorum, bu çocuk nasıl hep win alıyor? Adam bildiğin strateji yapmış ya. 200 IQ.
Hay oynuyor ya. Contest oynuyor.
Gel abla gel, domatese gel gel.
Oha! O ne lan? Pazarcılığa geldi.
Kilo 1 milyon, patatesin kilosu 1 milyon.
<laughs>
Gel abla, Ajda Pekkan bile bu tezgahtan alıyor gel.
Bu ne oğlum?
Pazarcı dayı ne yapıyor?
Kimin babası bu?
5 kilo 1 milyon, 5 kilo 1 milyon.
<laughs> Abi kimin babası lan bu?
Bilmiyorum.
Alo, neredeyim ben ya?
Alo. Oğlum pazarcı geldi. Pazarcı reis.
Güneş gözlüklerini çıkar da kaliteyi gör abla.
<laughs> İkizlere takke var mı?
Ne oluyor lan?
İkizlere takke.
Oğlum muhtar. Bir şey söyleyeceğim. Bu adam muhtar. Zengin abonesi de yok. Nasıl girdi? Pazarcı dayı. Var mı domates?
Pazarcı dayı muhtar.
Pazarcı dayı. Domates var mı domates?
Domates.
Overlock makinesi ayağınıza geldi. Ne, kilim, paspas.
Helal olsun. Ayağınıza geldi.
Aga arkadaşlar protestini basıyor pazarcı dayı.
Başlık çıktı, başlık çıktı. Başlık çıktı.
Yine ben aldım abi.
Pazarcı dayı videoyu bastı abi.
Başlık çıktı aynen, başlığa yazarız arkadaşlar. Rings 2-0 oldu. Gençler hadi alın ya şunu. Pazarcı dayı. Biber var mı biber?
Var var, kilosu 3 lira.
Domates var.
Abi ben şimdi.
Karpuz var mı karpuz? Karpuzun mevsimi değil değil mi? Doğru, haklısın. Ben denedim işte pazarcıyı, yiyecek mi diye.
Nar var mı nar nar? Pazarcı dayı var mı?
Pompalı çıkmadı pompalı.
Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Tamam dur gidiyorum. Gidiyorum lan.
Ha aldın mı lan? Aldın mı?
Abi no change dead. No change dead.
Ha?
Öldürürüz baba ya.
Abi bak bir gidin lan, bir gidin.
Abi ne yap?
Şu kim arkamdaki bir salsın ya.
Abi nasıl öldün ya? Kazma adam
Abi Emo. Başlayacağım tek tek.
Bak aslında pusuyor diyerek de şey yapmak gerek yok.
çok.
Akıllı.
Abi ben de pusacağım bu arada.
Rings'e bak, Rings'e.
Yılan oldu.
Ba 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 ba.
Bu evde Rins'e vermeyin please. Rins'e nice ya.
Rings alırsa win oluyor ha, ona göre.
Ben
Emo
Emo da
öldüm.
öldü.
öldü. Mevcut kim oğlum?
Emo öldü.
Mevcut değil alacak bu arada.
Beni sen öldürdün.
Mevcut değil kim lan? Nizar mı? Emir Nizar mı?
Büyük ihtimalle.
Evet. Bak orada Rings pusuyor bak. Kanka ne yapıyorsun ya?
Oha be. Adam öldürdün.
Rings ne yaptın lan?
Forazon sana güveniyoruz kardeşim.
Hadi gençler. No change bitmiş.
Yok oğlum ya.
No change bitmiş ya.
Samet abi gelmeden önce ısınık değildim.
Ya bırak lan, bir saattir endgame oynuyorsunuz.
Harbi bu arada. 2 saat oldu abi.
<laughs>
Sen gelmeden önce de 2 saat valla.
Yok lan ben oynamadım ki.
Neyse.
Aynen. Ben 10 dakikadır
Oy oğlum 4 kişi kaldı bak gençler, 4 kişi kaldı.
Aynen.
Ya Iceman bak.
Rings şu an safe'ten hasar yiyor. Oğlum balığı varmış baya.
Oğlum yukarıda Rings'e sıksanıza ne yapıyorsunuz?
Çıkın lan.
Aa.
Of of.
Abi yok. Yo Rings aldı, Rings aldı.
Aha altını kırdılar. Ama yok, hasar yemedi.
Rings aldı aga yok Rings aldı.
2 kişi. Rings alıyor mu? Rings 3-0 yapıyor lan.
Aldı. Aldı. Aldı papeli aldı direkt.
Yo şu an birebir oldu.
Abi ya.
Aldı.
Aa 3-0 oldu. Rings 5-0 yapmaya çalışsana. Rekor hiç yapan olmadı.
Abi, elim ayağım titriyor abi, şu an çok gaza geldim.
Arkadaşlar 1000 papel alıyor şu an Rings ama 5-0 yapıp rekor kırabilirsin ona göre. Gelir mi rekor?
Bir gelebilir abi.
Gelebilir valla.
Oğlum Rings pustu.
Pazarcı dayıya ne oldu ya? Haber.
Rings ölme lan, 4-0 yap. Aga. Aga be.
Abi ya rekorunu kırdırmadı.
Aga be. Evet Rings ne söylemek istiyorsun? 3-0 yaptın zaten, kazandın. Devam etsek de sonuç değişmeyecek.
Abi bilmiyorum, elim ayağım titriyordu.
Helal olsun bak, geçen hafta da iyiydin, sonradan böyle çevirmişlerdi falan.
Oynayanların da
No change çevirmişti. Ama bu sefer 3-0 yaptın, direkt temiz bitirdin yani.
abi aynen, oynayanların eline ayağına sağlık.
Evet arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmişsinizdir diyorum. Buradan kanalıma abone olabilir, buradan diğer videoları izleyebilirsiniz. Hala Fortnite tweetlerimizden, GBP tişörtlerimizden almadıysanız açıklamada var arkadaşlar, gidebilir alabilirsiniz. Bu videolara katılmak için katıl butonundan üye olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.